Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tamarin meyvesinin, Türkiye'de Demirhindi deniyor, içeceğini hazırlayacağız. Öncesinde tamarin meyvesini, yani demir hindiyi tanıtmak istiyorum. Evet, meyvesi bu şekilde, kabuğu yer fıstığı gibi kolay kırılabilir. Keçi boynuzuna da benziyor. Biz bu şekilde kabuğu soyulmuş olarak satın aldık. E, vakumlanmış şekilde oluyor. İsterseniz kabuğuyla satın alabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kabuğu soyulmuş olarak satın alabilirsiniz. Böyle yapısı hurmaya da benziyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapısı var. Tadı ekşi, hurma gibi tatlı değil. İç yapısında görmüş olduğunuz gibi soyduğunuzda bu kısmı böyle çekirdekleri var. Çok sert. Yerken dikkat etmek lazım. Bunu bu şekilde hurma gibi de yiyebilirsiniz. Şöyle liflerinden alıyoruz. Bu şekilde temizliyoruz. Ele yapışan bir dokusu var. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Yerken çekirdekleri olduğu için dikkat etmeniz gerekiyor. Sert bir çekirdeği var. Bir de içeceğini yapıp içebilirsiniz. Burada Afrika'da içeceği çok yapılıyor. Evet, faydası oldukça fazla. E, diyabet, kalp sağlığı ve dolaşım bozukluklarına iyi geldiği söyleniyor. Besin değeri çok yüksek bir meyve. Susuzluğa çok iyi geliyor. Ramazan ayında şerbeti yapılıyor. Hatta Osmanlı mutfağında da yine şerbeti yapılırmış. Yine iltihap giderici ve antibakteriyel özellikleri var. E, Demirhindi yani tamarin meyvesini yemek ya da içeceğini içmek gerçekten çok sağlıklı. Evet, sindirim sistemine, bağışıklık sistemlerine iyi gelir. Kabızlık sıkıntınız varsa sindirimi kolaylaştırır. Yiyebilirsiniz, şerbetini yapabilirsiniz. Yine C vitamini kan dolaşımına iyi gelir. Demir eksikliğinde de yine etkilidir. Karaciğeri temizler. Alerjik durumlarda kaşıntıya karşı da yine iyi gelir. Kanı temizler. Evet, susuzluğu giderir. Hazımsızlığa iyi gelir. Birçok faydası var. Evet, şimdi bunun şerbetinin yapımına geçiyoruz. Evet, tamarin meyvemizi bir buçuk litre sıcak suda beş saattir bekletiyorum. İsterseniz geceden de bekletebilirsiniz. Sıcak suda yapmamın sebebi daha çabuk, kolay bir şekilde posasının erimesi daha kolay oluyor. Burada bu meyve suyunu genelde el ile karıştırarak yapıyorlar. İsterseniz kaşıkla da karıştırarak yapabilirsiniz.
Evet, bu şekilde karıştırarak iyice renginin çıkmasını sağlayacağız. Afrika'da kaşık yerine daha çok el ile karıştırıyorlar. Daha kolay, e, renginin çıkması sağlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi daha koyu bir kıvam olacak. İyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra süzeceğiz. Bu işlemi el ile yaparsanız bu şekilde daha kolay oluyor. Dediğim gibi biz burada bu şekilde gördük. Birçok meyve suyunu bu şekilde el ile karıştırarak posasının daha kolay çıkmasını, renginin daha güzel vermesini sağlıyorlar. Faydası oldukça çok. Araştırabilirsiniz.
Hadi çek.
Evet, bu şekilde süzüyoruz. Evet, tamarini süzdük. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde. Şimdi şeker atacağız. İsterseniz bal, bal ile de tatlandırabilirsiniz. İsterseniz atmayabilirsiniz. Biraz mayhoş, ekşi bir tadı var. Biraz ben erik e, marmelatına benzettim tadını. E, erik suyu yaptığında da içeceğini. Biraz onun tadını andırdı. Tamamen aynısı olmasa da. Bu şekilde mayhoş, ekşimsi, e, güzel bir tadı var. İstediğiniz miktarda şeker atarak tatlandırabilirsiniz. Şimdi biraz şeker ekleyeceğiz. Karıştıracağız. Evet, tamarin yani demirhindi içeceğimiz hazır. bir buçuk litreden bu şekilde hazırladık. Yaklaşık iki kase gibi bir demirhindi yani tamarin meyvesi vardı. Siz de istediğiniz koyulukta ayar-, ayarlayabilirsiniz. Ben biraz koyu sevdiğim için kıvamını bu şekilde hazırladım. Biraz daha su ekleyebilirsiniz. Bu sizin damak tadınıza bağlı. Biraz da, e, şeker miktarını yine kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şeker miktarını çok az kullandım. Mayhoş tadı daha güzel geliyor. Şeker baskın olması güzel olmuyor. Kendinize göre, e, nasıl seviyorsanız ayarlayabilirsiniz. Bunu tadarak anlayabilirsiniz. Evet, videolarımızı beğendiyseniz, izlediyseniz teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.